Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Bugünkü konumuz Bülent Arınç. Biliyorsunuz Arınç yapmış olduğu son açıklamayla birçok kesimden tepkiler aldı. Peki Bülent Arınç gibi tecrübeli bir siyasetçinin böylesi bir skandala imza atması sürpriz mi? Halkımız bu konuda neler düşünüyor? Dilerseniz yanıtlar için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim biliyorsunuz Sayın Arınç'ın açıklamaları söz konusuydu ve istifayla noktalandı. Öncelikle Bülent Arınç hakkında neler düşünüyorsunuz efendim?
Vallahi Bülent Arınç'ın açıklamaları doğru bana göre. Yani şey olarak. Şimdi tek adamlık şeyde kalkıp da benim dediğim oluyor diyor. O şey yapıyor. Kendini yani haklı olan şeyde kendi haksızsa eğer onu gene ben haklıyım gibi adamı harcadılar. Bir şekilde. Yani o Kavala olayları, o şey olaylarında yani bilmiyorum, demokrasi biraz sallantıda. Yani böyle demokrasi olmaz.
Peki sizce yani Demirtaş'ın yazmış olduğu Devran adlı kitap sakıncalı mı?
Hukuk. Evet. Bana göre ben onları zaten o PKK olayı daha değişik bir olay. Ben o şeyle şey yapmıyorum onu da. Yani onun haklı bir tarafı yok bana göre Demirtaş'ın. Ama eğer haklı da olsa gene bana göre iyi şey yargılanması lazım. Yani kalkıp da yani üst taraf hükümetin şeyinden değil de demokrasi veya şey hukuk şeyinden yargılanması lazım bu adamın. Suçu herkesin görmesi.
Yani ama burada sıkıntı şu, yani AK Parti içerisinde siyaset yapan bir ismin Demirtaş'ı savunması enteresan.
Savunması tabii. Savunması ben şuna yani ben Demirtaş savunduğunu tahmin etmiyorum. Ama o ben Arınç şeylerin yani demokrasi ve hukuk şeyi olarak savunuyorlar bunu. Yani ben o şahıs olarak savunduğunu tahmin etmiyorum. Ama onun yani normal bir mahkemelerde neyse ona göre şey yapılması lazım. Adamı içeri yapıp da kalkıp da o şekilde bekletemezsin. Bir an önce kararını verip şeyini yapacaksın.
Tabii şimdi hukuk herkes için geçerli. Kimse buna itiraz edemez ama şimdi ortada bir realite var.
Tabii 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 herkese ufaktan büyüğe kadar.
Yani evet. Onlarca kişinin, belki de yüzlerce kişinin kanını dökmesine sebep olan bir isimden bahsediyoruz.
Ya tabii tabii iyi bir şey yani ben şunu diyorum yani bir yerde vatan haini. O da kendine göre ben diyor savunuyorum. Ya burada Kürt, Laz, şey herkes aynı eşit haklara sahip. Sen neyini şey yapıyorsun? Tamam. Olduğu şey kalkıp da kanlı değil de hukuk çerçevesinde bilmem ne olarak kendini kuvvetlendirerek mecliste bunu şey yapacaksın. Savunacaksın, haklarını alacaksın. Ben insanları öldürerek, öğretmenleri öldürerek, bilmem şeyleri öldürerek, kaçırarak şeyleri, ya bunlar belli bir yere kadar. Böyle şeyler hiçbir zaman başarılı olmadı ki dünyada.
Yani o şekilde.
Peki istifasını nasıl değerlendiriyorsunuz efendim Sayın Arınç'ın?
Vallahi baskı yapıldı gibi geliyor bana Arınç'ın. Şimdi eğer o istifa etmese istifa edeceklerdi gibi geliyor bana. Yani orada. Çünkü yukarıdan şey yapılıyor.
Siyasi baskı altında diyor.
Siyasi baskı yapılıyor. Yani birine göndereceğiz dedim, o gidecek o. Kendi de biliyor. Kendini savunamıyor. Çünkü onu savunacak bir merciler yok. Bir milletvekiller yok, bilmem ne. Onlar savunsa onlar da gidecek. O yüzden de yani tek şeyi, tek de iyi bir şey başkanlık sistemi ama bize gelmiyor. Başkanlık sistemi demokrasiye, saygıya, bazı şeylere müdahale etmeyecek.
Peki mesela Bülent Arınç tecrübeli bir siyasetçi.
Tabii tabii tabii.
Böyle bir açıklamayı sizce bilerek mi yapmış yoksa gerçekten ne kadar tecrübeli de olsa hataya mı düşmüştür?
Bana göre ben şimdi kendi haklılığını savunamıyor Arınç. Yani haklı olduğu şeyde ama şu haklı olduğu yerde baskılan haksız duruma getirdiler adam bana göre. Ben Arınç'ı pek şey yapmam yani o şeyde ama bana göre yukarıdan bir baskı geldi o açıklamalarını. Kendini yani haklı gördüğü şeyde kalkıp istifa ederek şey yaptı bana göre.
Peki sizce Arınç bundan sonra siyasi hayatını devam ettirir mi ya da ettirirse sizce hangi tarafta yer alır?
Vallahi ben ettirirse herhalde bu bizim o şey, eski hayvanlar, babacanların şeylerin onların tarafından yapar gibi geliyor. Çünkü o eski şeylerde çok kıymetli insanlar vardı ya. Kalkıp da şimdi takım değiştirir gibi değiştirerek belli bir yere şey olmaz o. Yani politikanın kıymetli insanlarını da böyle dışarıda bırakmak da çok yanlış.
Efendim Bülent Arınç'ı tanıyorsunuz. Çok eski bir siyasetçi. Bir açıklaması oldu ve istifasına neden oldu. Öncelikle Bülent Arınç hakkında neler söylersiniz?
Bülent Arınç bildiğimiz kadar yani AK Parti'nin kurucularından biridir. Yani siyaseti yani iyi bir siyasetçi olduğunu biliyoruz. Sözünü esirgemeyen bir siyasetçi olduğunu biliyoruz.
Tabii şimdi sözünü esirgemeyen bir siyasetçi olduğu için de zaman zaman eleştirilen odağında oluyor ki en sonki yapmış olduğu açıklamalar istifasına kadar neden oldu aslında yaptığı açıklamalar. Peki siz istifasını nasıl değerlendirirsiniz?
Biraz erken verilmiş bir karar gibi görüyorum. Yani biraz daha tam net ne demek istediğini iyice bir insanlara anlatması gerekiyordu ve bu da yani Sayın Cumhurbaşkanı biraz daha müsaade etseydi içeriğinin daha net ne anlamda olduğunu söylemesinde fayda vardır diye düşünüyorum. Biraz erken karar verilmiş gibi geldi bana.
Tabii diğer taraftan baktığımız zaman da Selahattin Demirtaş'ın yaptığı açıklamalar, yazdığı kitap ortada. Onlarca belki yüzlerce kişinin ölümüne neden oldu.
Evet.
Evet.
Teröristi güzelleme yaptığı düşünülüyor. Yani en azından Arınç'ın yapmış olduğu açıklama bunu gösteriyor. AK Partili bir siyasetçi böyle bir açıklama yapabilir mi?
Yani Selahattin Demirtaş'ın elinde bir silahla bir teröristlik ve bir adam öldüğünü duymadık. Yani fikirlerinden dolayı eğer bir terörist diyorsanız ona söyleyecek bir şeyim yok. Ama bildiğim kadar iyi bir avukat, iyi bir kendi partisini temsil eden bir siyasi lider. Ama dağa çıkmışlığı, elinde silah almışlığını eğer devlet görmüşse yargılamalı tabii ki. Ama sırf düşüncesinde son kitlesine mesaj vermesi anlamında bir takım cümlelerinden dolayı bugün hapiste kalıyorsa bugünkü siyasi parti biraz daha düşünmesi gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir gerçek de var. Yani kendi açıklamaları ortada. Mesela tamamen tarafsız olarak soruyorum. Tamam, belki elinde silahla daha çıkmadı ama sırtımızı PKK'ya dayadık açıklamaları var. Efendime söyleyeyim. Yani çok açıklama, aslında çok var açıklamaları. Yani APO'nun heykelini dikeceğiz diyor.
Evet.
Türkiye'de bir siyasetçinin bunu hukuk zemininde söylemesi mümkün mü acaba?
Yani o biraz erken verilmiş karar. Öyle bir karar eğer söylemişse doğru bir karar değildir. Yani Abdullah Öcalan'ın heykelini dikmek mantıklı değil. Yani bu.
Zaten bunun kayıtları var. Hani bu ses kayıtları değil, tamamen görüntü kayıtları var.
Evet.
Bunu açık açık söylüyor.
Evet.
Sırtımızı PKK'ya dayadık diyor. Ne bileyim işte dediğim gibi APO'nun heykelini dikeceğiz diyor. İşte sizi tükürüğümüzde boğacağız diyor. Yani Türkiye'de meclise siyaset yapmasına rağmen bir Kürt siyasetçi olarak Türkleri tehdit ediyor. Alenen yani.
Valla Kürtlerin Türkleri pek tehdit ettiğini görmedim, duymadım.
Siyasi anlamda öyle.
Tabii siyasi ama Arapların Türkleri tehdit ettiğini iyi biliyoruz. Çünkü yaşam koşullarını Türkiye'nin yaşam koşullarının üzerinde çok ciddi bir baskısı vardır. Bence Kürtlerden ziyade Arapların baskısı daha çok diye hissediyorum ülkemizde.
Ama şimdi Araplar siyaset yapmıyor ülkemize. Yani <laughs> ülkemize siyaset yapanlarla konuşuyoruz.
Fark etmiyor, siyasetin başka bir boyutudur yani. Eğer kabul et, ister kabul etme. Türküz biz, Kürdüz biz, Laziz biz. Üç öğe Türkiye Cumhuriyeti'nde en yoğun olan şeydir. Ama bu üç toplumu da ciddi bir tehdit eden bir Arap toplumu vardır. Bence Arapları daha tehlikeli olarak görmek lazım değil mi sizce? Niye biz Kürtleri tehlike olarak görüyoruz?
Yok.
Bu ülkenin kurucularının içerisinde Kürtler sayısı oldukça fazladır. Cumhuriyetin kurulmasında, bu ülkenin bugünkü hale gelmesine sahip Tayyip Erdoğan'ın bugünkü siyaseti güçlenmesinin en büyük sebeplerinden başında Kürtlerdir.
Yok zaten
Yani tabii ki içlerinde hepsi aynı düşüncede olmayacaktır mutlak. Yani kim ister ki farklı düşüncede olsun? Hep aynı düşüncesi olur ama bu insanların hepsinin düşüncesini bir araya getirmek oldukça zordur. Sayın Selahattin Demirtaş'ın da siyaset dilini biraz daha düzeltirse, daha güzel şey yaparsa hep beraber Kürtler, Türkler, Lazlar ve diğer öğelerle beraber bu coğrafyada kardeş kardeş yaşamasını çok iyi biliriz biz. Çünkü geçmişinde yaşamışız, bugün de yaşarız, geleceğimizde yaşarız. Güzel olur diye düşünüyorum.
ülkemizde Kürt sorunu yok. Yani Kürt sorununu üreten siyasetçiler var. Yani şu anda meclise çıkıp da işte Kürtler işsizlikten yakınıyor diye bir eleştiri yok.
İşte Kürtler şu anda şunu eksikliğini hissediyor diyen bir siyasetçi de yok.
Evet.
Tamamen sırtını dağa dayamış.
Evet.
Tamamen en çok zorlandıklarında sokakları karıştıran insanları maalesef şehit düşüren bir siyasetçilerden bahsediyoruz.
Anladım.
Yani bu açıdan baktığımız zaman, yoksa Selahattin Demirtaş çıktı siyaset yaptı, onu kimse eleştirmiyor.
Evet.
Ama hiçbir siyasetçi bugün sağ tarafta veya sol tarafta olsa hiçbir şey değişmiyor. Eğer Türk halkını tehdit ediyorsa, kendi vatandaşını ölüme sürüklüyorsa buna herkes karşı gelir.
Evet.
Siz de bu konuda neler düşünürsünüz?
Yani terörün her nokta, hangi noktasına gelse gelsin terör terördür. Bunun ötesi yoktur yani. Terörün güzelleştirmenin hiçbir mantığı yoktur. Evet. Bunu eğer doğudaki insanlar yapıyorsa da aynıdır. Karadeniz'deki de yapıyorsa da aynıdır. Batıdaki, güneyde yapıyorsa hepsi aynıdır. Terörün tarif edilecek hiçbir yanı yoktur. Ama siyasetçi Kürtlerin tamamının bir şekilde bu şekilde lanse edilmesi de doğru değildir. Ben İç Anadolu, Sivaslı bir vatandaşım. Doğu'yla hiçbir alakam yoktur. Ama onlara gönülden yürekte bağlı bir insanım. Çünkü ben nasıl Karadeniz'i halkını seviyorsam, nasıl Ege halkını seviyorsam Kürt halkını da seviyorum. Kürt halkını siyaselleştirmek, bunun üzerinde siyaset yapmak ucuzluktur, basitliktir. Bunu isterse A partisi yapsın, isterse B partisi yapsın, isterse C partisi yapsın. Hiç fark etmez. Kürtler bu ülkenin asli ögeleridir. Onun için Selahattin Demirtaş eğer bu şekilde, ki öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Eğer böyle çıkıp da teröristleri çok övüp onları daha yönlendiriyor, eğer bunları şey yapıyorsa Selahattin Demirtaş'ın yanlışıdır bu. Bugün eğer başta çıktığımız gibi söylediğiniz gibi Bülent Arınç'ın söylediği cümleler, ben zannetmiyorum ki diğer boyutuyu da, sadece bu boyutunu anlatmak istemiştir.
Mesela yeni bir partinin kurulacağı ifade ediliyor. Özellikle Kürt siyasetçilerin bir partisi olacak ve HDP'ye karşın bir yeni parti olacak. Sizce peki bu yeni parti olumlu olur mu efendim siyaset arenasında?
Olabilir, niye olmasın? Her söylemde bir fayda vardır. Belki onların söyleyeceği daha farklı olabilir. Onları da dinlemek lazım, onları da görmek lazım. Söyleyeceği şey belki topluma fayda olacak bir şeydir. Niye olmasın? Geçmişte Hüda Parti diye bir parti kuruldu. Demek ki bir şey veremiyormuş Hüda Partisi. Silindi gitti. Bunun gibi nice partiler vardı. Silindi gitti. Bir de o olsun bakalım. Belki daha güzel söylemler olur. Ona vermezler de ona verir. Daha güzel olur. Siyasette korkmamak, siyaset kurulan partide korkmamak lazım. Nasıl bugün Deva Partisi kuruldu. Yeni Sayın Davutoğlu'nun kurduğu bir parti varsa, korkulmayacak ki varsa, Kürtlerin de yeni bir parti kurmasında hiçbir sakınca yoktur.
Zaten demokrasinin gereği bu zaten efendim.
Kesinlikle ülkemizde demokrasinin ilerlemesi herkesin için faydası vardır. Herkes özgür, demokrasi olan her yerde kendini rahatça ifade etmeli, özgürlükçe söylenmeli. Hiç bundan korkmama lazım. Baskıcı, Toplumlarda her zaman işler geriler. Diğer olduğu gibi her ülkede nasıl bağımsız bir söylemler varsa ülkemizde öyle söylemler olmasında fayda vardır.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum Sayın Akit çalışanlarına.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Akit'ten saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum.
Efendim Bülent Arınç'ı tanır mısınız ya da nasıl tanırsınız efendim?
Bülent Arınç'ı tanırım. AK Parti kurucularından.
Biliyorsunuz son yapmış olduğu açıklamadan sonra istifası geldi. Öncelikle istifayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben şaşırdım yani böyle bir kelime kullanmasına, böyle bir yorum yapmasına. Yakıştıramadım kendisine.
Yani şimdi AK Partili bir siyasetçinin zaten böyle bir açıklama yapması zaten beklenemez.
Beklemez, evet.
Ancak tecrübeli bir siyasetçi Bülent Arınç böyle bir açıklamayı herhalde bilmeden yapmış olması ya da gaflete düşüp bunu yapması pek beklenemez. Bilerek mi yapmış acaba yaptı bu açıklamayı?
Vallahi gaflete düşmüş olabilir. Yani bilerek zannetmem yani. Yani bunca zamandır Tayyip Erdoğan'ın yanında. Zannetmiyorum yani.
Şimdi gönülde olmayan dile düşmez, kıyıya vurmaz.
Yani tabii.
Yani
Ateş olmayan yerden de duman çıkmaz. He.
peki bu yapmış olduğu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel olarak baktığınızda bir AK Parti siyasetçi olmasa bile yani ortada bir teröristleri öven bir insan var karşımızda.
Çok çok yanlış. Çok yanlış. Çok yanlış bir açıklama yaptı. Yani
Peki siz Demirtaş hakkında ne düşünüyorsunuz efendim? Özellikle bir Devran diye bir kitap yazmış ama neler düşünüyorsunuz?
hiç ilgimi çekmiyor. Çok ilgimi çekmiyor. Hiç ilgimi çekmiyor.
Ama Bülent Arınç okuyun diyor. Ben de çok etkilendim.
O zaman Bülent Arınç kendi okusun. <laughs> Tamam.
Peki Bülent Arınç'a bir kitap tavsiyeniz var mı efendim o Devran dışında?
Tarih kitaplarını okumasını temenni ederim. Kendisine.
Yani bir de Kur'an-ı Kerim var. Onu da mutlaka okuması lazım.
Evet. Hadislere baksın, Kur'an-ı Kerim okusun, tarih kitaplarına baksın. Yani bu kadar kitap varken yani yakıştıramadım kendisine.
Şimdi bazı taraflarda diyor ki bu demokrasidir diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Gençleri sokağa döken, birçok insanımızın şehit olmasına vesile olan birisi.
Evet. İnsanları birbirine kırdıran.
Yani Öcalan, Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz diyor. Ne bileyim bir sürü şey var. Sırtımızı PKK'ya dayadık diyor. Böyle bir insanı demokrasiyle ilişkilendirmek isteyenler var.
Hiçbir bağdaşı yoktur. Hiçbir bağdaşı yoktur bence.
Vallahi Bülent Arınç bazen yani bazen çıkışları var. Bazen de ağzını kapatıyor. Hani şey hakkında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında aniden bir çıkış yaptı. Parça parça satılıyor. Bazen de ağzını kapatıyor. Bazen de güzel çıkışları var. Ben o adamı seviyorum. Oy vereceğim asla o. Asla bir oy vermem. AK Parti'ye de oy vermem. Açık söylüyorum. Ama bazen çıkışları var. Adam zaten geçenlerde az olsa da ben dinledim. Adam diyor vicdanım. Evet. Her şeyden önce vicdan olacak. Vicdan, adalet buradadır. Allah korkusu olacak. Biz hepimiz bu dünyada misafiriz. Gerçek yerimiz ahirettir. Hesap vereceğimiz yer ahirettir.
Bu kadar açık. Ama tabii yaşı da ilerlendi. Acaba artık Allah korkusu mu başladı? Sağına soluna baktı artık arkadaşlarım biraz şeyde yanlışta, ben o yanlışların içerisinde olmayayım. Çünkü yarın öbür gün bir Yüce Divanı var. Hadi Turgut Özal'ı da biz 3 yıl, 3 sefer üst üste iktidar oldu. Adam ne oldu başına, ne geldi? Yani yarın bir gün Yüce Divan Mahkemesi de var. Yani olay hiç kimse demesin ben Yüce Divan'a çıkmayacağım. Dengeler değişiyor bazen Türkiye'de. Hiç kimse demesin bu babamda kalma bir sandalyedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi kimsenin babasının malı değil. Geçicidir.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sorunlarınız varsa söyleyin. Ama gene de bak, gene de açık söylüyorum.
Sağ olun, yeterli.
Yani ben bana göre bu ülkenin en birinci sorunu bak iç barışındır. Eğer bu ülkede barış huzur olursa ülkemiz cennetin parçası ve ülkemiz 5 sene, bak 5 sene dünyanın süper gücü olur. Çok açık konuşuyorum.
Evet, bugün de Bülent Arınç'ın yapmış olduğu o açıklamaları gündeme getirdik. Vatandaşlara mikrofonu uzattık ve cevaplar aldık. Aslında en güzel yorumu vicdanlarda halkımız gereken cevabı mutlaka vermiştir. Ne diyelim? Her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.